Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün kitaplıktan değil de böyle farklı bir yerden video çekeyim dedim. Evde de çok farklı bir yer yok yani video çekecek. O yüzden makyaj masamın önüne oturdum. Ama makyajla alakalı bir içerik değil. Kitap alışverişi yaptım. Onu göstereceğim size. Kitap okumayı çok özlediğimi fark ettim. Bir de yeni çıkanlardan almak istediğim şeyler vardı. Ee, onları da okumak istediğim için dedim zaman bu zamandır, birkaç tane kitap alalım. Kitap dışında da şu Adel'in şöyle kalemlerinden aldım. Umarım güzeldir. Ders çalışırken çünkü ince uçlu diyor. sıfır nokta dört metal uç. Güzeldir umarım, güzel yazıyordur. Ders çalışırken çok renkli kalem kullanıyorum. Çok renkli kalem tüketiyorum o yüzden. Bir ara böyle BİM'e gelmişti. Çok uygundu. Ondan almıştım. Güzeldi, kaliteliydi. Sonra ben başka bir yerden aldım. Hiç güzel çıkmadı. Bunları alırken de bir kitap şey daha alayım kalem dedim ki hani şey olsun. E, kalsın diye. Nasılsa bitmek üzere diğer kalemlerde. Neyse. E, bak ayraç koymuşlar içine arkadaşlar ya. Ayraç manyaklığım var biliyor musunuz? Benim ayraç koleksiyonum var. Belki bir gün size ayraç koleksiyonumu gösteririm. Çok seviyorum böyle şeyleri. Basit ama seviyorum yani. Bu dünya klasiklerinden İthaki Yayınlarından çıkmış Frank Herbert'in Dune adlı kitabı. Herbert diye okunuyordur herhalde. Herbert diye mi okunuyordur acaba? E, bilemiyorum. Hugo en iyi roman ödülü, Nebula en iyi roman ödülünü almış. Bu e, bilim kurgu klasiklerinden. Böyle herkesin peşinden koştuğu, sürekli konuştuğu, işte çok beğendiği, özellikle ilk kitabı, bu ilk kitap çok beğendiği bir seri. Ben de o kadar çok methedildi ki merak ettim. Zaten bu tarz kitapları çok seviyorum. Hatta ve hatta arkasında e, şöyle bir şey yazıyor. Başka bir yazarın bir yorumu var. Yüzüklerin Efendisi dışında bu kitapla kıyaslanacak başka bir kitap yok. Ya bu çok ciddi iddialı bir yorum kesinlikle. Bu arada kitabın şurası kırışık gelmiş. Nefret ederim kitabın kırıştırılmasından. Görüyor musunuz? Siz de benim gibi ruh hastalarından mısınız? Hiç sevmem. E, Dost Körpe çevirmiş. Dediğim gibi İthaki Yayınlarından. Şöyle kaç sayfa olduğunu da söyleyeyim bilmeyenler için. Hani altı yüz seksen sekiz sayfa ama bunun son sayfaları e, İmparatorluk terminolojisi diye geçiyor. Yani aslında altı yüz altmış bir sayfa e, olarak düşünebiliriz. Oldukça kalın bir kitap. Ama çok güzel okunduğunu, işte çok keyifli aktığını falan söylüyor insanlar. Bunu inanılmaz merak ediyorum. Ee, sanırım ilk buna başlarım. Eğer Güzel giderse de seriyi okurum diye düşünüyorum. Şöyle bir ayraç çıkarmışlar. Bilim kurgu klasikleri yazıyor arkasında da. Kitabın kapağının tasarımından. Güzel. Burada da kitabın e, kapağında da şöyle ters dönmüş bir yeryüzü simge edilmiş. Görüyor musunuz? Burada gökdelenler var. Ters yüz olmuş bir dünya simgelenmiş. Bence kapak da başarılı. Ben böyle sade kapakları daha çok beğeniyorum. Hani allı, işte güllü, dallı şeylerden ziyade böyle daha basit, e, sade, bir şeyler içinde hani olan kitapları daha çok seviyorum. Telefon çalıp duruyor. Beğendim yani, çok beğendim. Umarım e, güzel olur. Arkasını okusam mı acaba? İster misiniz arkasını okumamı? Arkasını okuyayım. İstemeyen bu kısmı atlasın. Frank Herbert, deneylerden çok deneysel yaklaşımların had safhaya ulaştığı, tür içerisindeki iyi edebiyat iyi edebiyattırcıları bir araya getiren yeni dalga bilim kurgu akımının en önemli temsilcilerinden. Türün tüm olanaklarını suyunu çıkarana kadar kullandığı romanı Dune ise bilim kurgu kelimesinin karşılığını tek başına doldurabilecek nitelikte olan sayılı romanlardan. Yine çok iddialı. Dune adıyla bilinen Arrakis gezegeni, evrende baharat adı verilen uyuşturucu maddenin çıkarıldığı tek gezegendi. Bir çöl gezegeni olan Dune'u padişah imparatorun isteği üzerine Harkonnen hanedanı yerine Atreides hanedanının yönetmeye başlayacak olması ise tüm değişimlerin başlangıcıydı. Baharatın sağladığı geleceği görme gücüne herkesten daha çok ihtiyaç duyan uzay loncasının sözünden çıkamayan padişahın, güç delisi Harkonnenların ve öngörü gücüne rağmen loncanın bile gelişini fark etmediği bir değişken vardı. Atreides hanedanının genç varisi Paul Atreides. Atreides. O hem yıllardır beklenen kurtarıcıydı hem de yapılan tüm planların düğüm olduğu yegane insan. Uzun yıllar üzerinde çalışan genetik deneylerin sonucu da olabilirdi. Çalışılan. Fremen denen çöl kavminin Mesih'i de. Dune, kuma gömülü kehanetlerin suya ulaşma mücadelesi diyor. Bilmiyorum, yine çok iddialı, kapağı da çok iddialı. Ama e, iddiayı karşılayacağını düşünüyorum. Çünkü okuyan insanlar da çok ciddi oranda inanılmaz memnun kalan, işte çok beğenen insanlar var. O yüzden ben de bence memnun kalacağım. Bir de bu e, evrim teorisi, YouTube'da Evrim Teorisi kanalının e, konuş konuşmacısı, bilim iletişimcisi diyorlar gerçi ama e, Çağrı Mert Bakırcı'nın Evrim Kuramı ve Mekanizmaları üzerine bir kitabı var. Bu kitap altıncı basımını yapmış. Evrimin Temelleri ve Nasıl İşlediği Üzerine diye bir kitap. Ginkgo Bilim'den çıkmış. E, bunu aldım.
Ee, evrim ağacını, evrim ağacı, evrim teorisi dedim değil mi az önce YouTube kanalına? Neyse, evrim ağacını çok sıkı takip ediyorum. Neredeyse her şeyini izlemişimdir o kanalın yani. Ee, Çağrı Mert Bakırcı da çok bilgi dolu gerçekten bir bilim insanı. Böyle hani kitabını da bayağıdır bir aklımdaydı, almak istiyordum. Ama işte dediğim gibi ben benim kendi şeylerimden ötürü bir türlü alamamıştım. O yüzden kitap listemde vardı. Onu da aldım. Kapağını da sevdim. Ee, güzel bir kitap olmuş. Arkasını da hemen okuyayım hızlıca. Elinizdeki kitap Türkiye'de popüler bilim sahasında evrimin tüm mekanizmalarını bir arada ele alan ilk kitaptır. Dolayısıyla bugüne kadar okuduğunuz evrim kitaplarında aklınıza yatmayan bazı noktalar olduysa muhtemelen bu soru işaretlerini çözmenizi sağlayacaktır. Evrim Ağacı'nın kurucusu ve bilim konuşmacısı olan Çağrı Mert Bakırcı'nın Evrim Kuramı ve Mekanizmaları kitabı, evrime yeni giriş yapacaklar ve bilgilerini genişletmek isteyenler için çok faydalı bir derleme olacaktır. Bilimin ağır dilini kırmak adına her bölüm başına eklenmiş ve bölüm içeriğini özetleyen kısa hikayeler sayesinde kitabı bir solukta okuyacak ve her zaman yardımcı bir kaynak olarak kullanabileceksiniz. Kitabın Türkiye'deki evrimsel biyoloji yazını içinde seçkin bir yeri olacağına eminim demiş Ergi Deniz Özsoy. Kendisini tanımıyorum. Belki bir bilim insanı olabilir o da aynı şekilde. Ee, yani şurada yeşil bir ayraç koymuşlar. Ya ben niye böyle saçma şeyleri beğeniyorum arkadaşlar? Gerçekten. Öyle güzel kokuyor ki. Çok güzel kokuyor gerçekten. Altıncı basım. Ee, iki tane de Agatha Christie romanı aldım. Bunlar altın kitaplar yayın evinin. O yüzden böyle şeyini çok sevdim. Hani birbirine bu benzeme olayı var ya kapakların. Birbirinin devamı olma olayı. Bunu gerçekten çok sevdim. Ee, Agatha Christie'nin birkaç tane romanını okumuştum ama böyle çok hani takip ettiğim, şey yaptığım bir yazar değildi. Ki normalde böyle polisiye, cinayet, gizem türlerini falan çok severim. Ama herhalde fırsat mı olmadı bilmiyorum gerçekten. Dedim ki böyle okumadıklarımı da okuyayım. Biraz böyle hızlı bir şekilde. Zaten küçük kitaplar yani kısa kısa çok hızlıca okunabilir. Bir tanesi Doğu, bir tanesi Doğu Ekspresi'nde Cinayet, bir tanesi Beklenmeyen Misafir. E, kapak tasarımlarını çok beğendim. Agatha Christie yazısını çok beğendim gerçekten. E, çok hoşuma gitti. Bunlardan ayraç çıkıyor mu? Çıkmıyor. Agatha Christie'nin bakın her sayfanın başına da aynısını yapmışlar buradaki tasarımın. Burada da aynı şekilde. Güzel. Hoşuma gitti. Evet. Bu on altıncı basılmış mesela.
Bunun da basımına bir bakalım hemen. Bu da otuz birinci basımmış. Vay canına yani. Birkaç tane basılmıştır zaten. Ee, hemen arkalarını da okuyayım isterseniz. Doğu Ekspresi'nde cinayetin arkasını okuyorum. Gece yarısından sonra artan şiddetli tipi yüzünden Doğu Ekspresi artık yoluna devam edemez durumdadır. Yılın bu zamanlarında lüks tren tamamen doludur. Ertesi sabah yapılan kontroller sonucu tüm yolcuların sağ salim trende olduğu anlaşılır. Ancak defalarca bıçaklanarak öldürülen Amerikalı yolcunun kompartımanının kapısı içeriden kilitlidir. Sonunda trende yolculuk etmekte olan Hercule Poirot cinayeti incelemeye başlar. Ancak kimi yolcular cinayetin izlerini yok edebilmek için yaşlı dedektifin dikkatini dağıtmaya çalışırlar. Poirot, nasıl, ben isim okuma konusunda çok kötüyüm. Kehanet sayılabilecek bir saptamayla cinayeti bir değil iki şekilde çözümlemeyi başarır diyor. Diğerine bakalım hemen, beklenmeyen misafire. Güney Galler'de yoğun siste bir adam yolunu kaybeder ve arabası bir çukura yuvarlanır. Yardım istemek için girdiği bir evde tekerlekli sandalyede ölmüş bir adamla karşılaşır. Yanında ise elinde tabanca tutan şık bir kadın durmaktadır. Kadın kocasını öldürdüğünü iddia eder. Ancak adam buna inanmaz ve gerçekleri ortaya çıkarmak için o evde yaşayan herkesi sorgulamaya başlar. Gerçekler esrarengiz olamayacak kadar çıplak ama bir o kadar da esrarengizdir. Nefis. Gerçekten böyle bir solukta okunabilecek bir kitap. Ya ikisi de öyle yani diyebilirim. Ee, bunu çok merak ediyorum gerçekten. Ve bunu da çok merak ediyorum. Yani o kadar beğendiğim ve merak ettiğim kitaplardı ki aslında şu an hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Hepsini bir arada <laughs> okumak istiyorum. Ee, ama uzun zamandır böyle ara verdiğim için kitap okumaya falan herhalde yaklaşık bir beş aydır hiç kitap okumadım diyebilirim. beş dört aydır falan hiç kitap okumadım diyebilirim. O yüzden böyle biraz ince olan, daha hani akıcı olacağını düşündüğüm Agatha Christie'lerden başlayacağım. Yüksek ihtimalle bundan başlarım. Bir de bu ara İstanbul'a gidip geleceğim. Yani yanıma aldığım zaman da rahat taşıyabileceğim için ince olan kitaplardan birini seçerim diye düşünüyorum. İşte böyle e, merak ettiğiniz kitaplar mı sizin de? Ya da okuduğunuz kitaplar mı mesela? Okuduysanız neyi beğendiniz? Yazarla alakalı, yazım diliyle alakalı olabilir. Hikayelerle alakalı olabilir artık. Böyle söyleyebilirsiniz. Memnun kalırım. Konuşmak isterim. Belki okuduktan sonra falan da müsait olursam, yani becerebilirsem üzerlerini biraz inceleme de yapabiliriz. Hani bir okur incelemesi, okur gözüyle bir inceleme yapabiliriz diye düşünüyorum. İşte böyle e, merak ettiğiniz şeylerse arkasını falan okumuş olduk. Umarım beğendiğiniz bir içerik olmuştur. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.